G T T C Global Fuarcılık Anonim Şirketi, merkezi İstanbul'da bulunan uluslararası ticari bir kuruluştur. G T T C Global Fuarcılık Anonim Şirketi, firma ve ürünlerin markalaşmasını, insanımızın ve ülkemizin kazanmasını hedefler. G T T C Global Türk Ticaret Merkezleri ile devletimizin beş yüz milyar stratejik ihracat hedefine yürüyoruz. G T T C Global Türk Ticaret Merkezleri, yüksek ticari hacmi ve potansiyeli olan ülkelerde gerçekleştirilecektir. Bu ülkelerden öncelikli olanlar arasında İran bulunmaktadır. Türkiye-İran arasında hedeflenen ticaret hacmi ise otuz milyar dolardır. G T T C Global Türk Ticaret Merkezleri, Tahran, İran, Ottawa, Kanada, Dubai, New York, Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri, Doha, Katar, Sydney, Avustralya'da gerçekleştirilmesi için gerekli çalışmalar sürdürülmektedir. G T T C Global Türk Ticaret Merkezleri, profesyonel standartlarda hazırlanmış, güvenilir, kurumsal, ekonomik ve sistematik zemini hizmetleriyle aşağıdaki kuruluşlara sunar. Üreticilere, ihracatçılara, ithalatçılara, yatırımcılara. G T T C Global Türk Ticaret Merkezleri Türk ürünlerinin markalaşmasını, insanımızın ve ülkemizin kazanmasını hedefler. G T T C İran Türk Ticaret Merkezi'nin bir Eylül iki bin on altı tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılışı planlanmıştır. G T T C İran Türk Ticaret Merkezi, Tahran'da Maksos Karac yolu üzerinde otuz bin metrekare alan üzerinde hizmet verecektir. G T T C Global Daimi Fuarcılık Anonim Şirketi Değerlendirme Kurulu tarafından nitelikleri uygun görülen yüz üretici, ihracatçı ticari kuruluş G T T C İran Daimi Fuarı'nda bir Eylül iki bin on altı tarihinde konumlandırılacaktır. G T T C İran Türk Ticaret Merkezi ön müracaatları otuz bir Haziran iki bin on altı tarihine kadar devam edecektir. G T T C Global Fuarcılık Anonim Şirketi ile ön sözleşmesini yapan yüz firmaya on on beş Temmuz tarihlerinde G T T C İran Türk Ticaret Merkezi ziyaret ettirilecektir. Kalıcı kira sözleşmesi yapılmış olan firmalar yirmi Temmuz yirmi beş Ağustos iki bin on altı tarihleri arasında G T T C İran Türk Ticaret Merkezi'ne kalıcı olarak konumlandırılarak otuz Ağustos iki bin on altı tarihinde resmi ve aktif faaliyete başlayacaktır.
G T T C İran Türk Ticaret Merkezi asgari altı ay süreyle cazip fiyatlarla ve profesyonel ek destek hizmetleriyle Türk firmalarına kiralanacaktır. G T T C İran Türk Ticaret Merkezi yerleşim planı. İran'ın ticaret hacmi ve potansiyeli. İran seksen milyon nüfusu, dört yüz on bir milyar dolar gayri safi milli hasılat ile yılda yüzde sekiz kalkınma hedeflemektedir. G T T C İran Türk Ticaret Merkezi'nde bulunacak firmalara İran'ın çevre potansiyel pazarı cazip imkanlar sunmaktadır. Türkiye-İran ticaret anlaşmaları kapsamında sektörler ve ürünler. Türkiye ile İran arasında tercihli ticaret anlaşması bir Ocak iki bin on beş tarihi itibariyle yürürlüğe girmiştir. Bahse konu anlaşma kapsamında Türkiye'nin altılı gümrük tarife pozisyonu bazında toplam yüz kırk üründe İran'a tarife indirimi ve kota artırımı, İran'ın ise altılı gümrük tarife pozisyonu bazında yüz yirmi beş üründe Türkiye'ye tarife indirimi sağlanması kararlaştırılmıştır. Böylece toplamda iki yüz altmış beş üründe gümrük vergileri aşağı yönlü revize edilmiştir. Tercihli ticaret anlaşmasının sonunda ise üç yüz ürünü kapsaması beklenmektedir. İstanbul Ticaret Odası kayıtlarına göre İstanbul'da iki bin on beş yılında İranlı yatırımcılar tarafından iki yüz kırk yeni firma kuruldu. İstanbul'da halen İ T O'ya üye İran sermayeli bin yedi yüz on beş firma faaliyet gösteriyor. İran'ın tercihli ticaret anlaşması ile Türkiye'ye tarife indirimi sağlayacağı ürünler arasında temizlik ürünleri, ilaç, kozmetik, plastik malzemeler, orman ürünleri, tekstil, hazır giyim, ev tekstili, mobilya, çelik ürünleri, demir ve demir dışı metaller, buzdolabı, bulaşık makineleri gibi beyaz eşya ürünleri, takı ve altın, lif levha, otomotiv yan sanayi ürünleri, otelcilik ve turizm hizmetleri, bankacılık, hizmet sektörü, klimalar ve elektrik elektronik ürünleri gibi birçok ürün yer almaktadır. G T T C Global Fuarcılık Anonim Şirketi Hizmetleri, G T T C Global Daimi Fuarcılık Anonim Şirketleri, G T T C İran Daimi Fuarı'nda bulunacak Türk firmalarına kurumsal ve itibarlı bir zeminde aşağıdaki ek hizmetleri profesyonel şartlarda sunacaktır. Hukuk danışmanlığı hizmetleri, mali danışmanlık hizmetleri, gümrük danışmanlığı hizmetleri, yatırım danışmanlık hizmetleri, tanıtım hizmetleri, temsilcilik, distribütörlük, tanıtım hizmetleri, aylık reklam, T V spotları, ulusal ve bölgesel gazeteler, dergiler, radyolar, billboardlar, konaklama hizmetleri, eğitim ve tercüme hizmetleri, teknolojik dijital hizmetler, temizlik, güvenlik, ısınma ve su, toplantı hizmetleri.
Dünyanın dört bir yanında pazar payınızı arttırmak için.